Merhabalar, ben Oğuz. Yeni bir Jujutsu Kaisen videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce yorum yapıp beğenirseniz bana çok destek olursunuz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Geçen hafta video gelemedi çünkü bilgisayarım yanımda değildi. Videolar düzenli bir şekilde gelmeye devam edecek. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonu geldi ve geçti. Pek çok izleyici memnun kaldı, ben de dahil. Ama aynı zamanda büyük soru işaretleri vardı sezonda. Ve gelecekte neler olacak diye büyük tahminler yürütülüyor. Bu ark animede ezber bozan olaylardan bir tanesiydi. Modern anime zamanlarının karanlık shonen üçlüsünden birinin üyesi olan Jujutsu Kaisen geleneği gerçekten canlı tutuyor. Şimdi bu arkta gerçekten çok büyük olaylar oldu. Çok büyük şeyler vardı ama arkın bir tane eksiği vardı ve çok büyük eksikti. O eksik de Yuta'ydı. O kadar büyük ve fazla olay olurken Yuta neredeydi? Bu sezonda gerçekten büyük riskler vardı ve büyük olaylar oldu. Gojo, Jujutsu büyücüleri için bariz bir avantajdı. Ama bu avantaj bir anda kayboldu. Bütün hayranlar geçmişte olduğu gibi Gojo'nun Geto'ya karşı en büyük kozunun Yuta olup olmayacağını merak ediyor. Her ne kadar 3. sezon büyük olasılıkla bir süre uzakta olsa da, yani bayağı bekleyecek olsak da izleyiciler bu sezonun sonunda Yuta'yı görebilirler. Peki kim bu Yuta? Jujutsu Kaisen'in bir filmi çıkmıştı, Jujutsu Kaisen Zero diye. Buradaki ana kahraman Yuta'ydı. Belli bir zaman öncesinde geçiyordu bu filmde olaylar. Ana karakterin başına gelen, yani Yuta'nın başına gelen olaylar şu andaki koşullardan çok farklıydı. Ama hala o serideki en güçlü büyücülerden bir tanesi. Yuta çok büyük ve çok güzel bir hamle bana soracak olursanız. Çok güçlü bir karakteri geçmişte gösterdiler. Gelecekte olan olaylara hiçbir müdahalesi yok. Acaba nasıl bir müdahalesi olacak? Çok büyük bir merak uyandırıyor. Burada kendi lanetli enerjisinin kurbanı olan utangaç ve masum görünüşlü Yuta'ya aşık olan bir lanet izlemiştik. Kimseye daha fazla zarar vermemek için Yuta sosyallikten bayağı uzak kalmıştı. Üst düzey yetkililer Yuta'yı idam edeceğini duyurduğunda Gojo buna müdahale etti. Onu Jujutsu Lisesi'ne aldı ve ders vermeyi teklif etti. İkinci sezonun ilk bölümünde Gojo'nun geçmişine dair bir fikir edinen mavi gözlü büyücünün neden sorunlu gençlere karşı zaafı olduğunu artık anlamak mümkün. Tıpkı Itadori gibi o da genç bir çocuğun hayatının boşa gittiğini görmeye dayanamıyordu. Filmin sonunda Yuta içindeki gerçek gücü uyandırdı ve şaşırtıcı bir şekilde Geto'yu tek başına yendi. Yani Geto da Geto, yani çok güçlü bir karakter. Onu tek başına yenmek de öyle herkesin harcı değil. En sonunda da yemek yerken, yani yemeğin tadını çıkartırken Gojo tarafından karşılandı ve sahne orada kesildi. Film bittikten sonra tam olarak ne olduğu başlangıçta belli değil. Ama birinci sezonda kendisinden bahsedilen bazı bilgilere göre hala yurt dışında eğitim aldığı açıkça ortaya çıkmıştı. Yani Shibuya arkında çok az rolü vardı veya neredeyse hiç yoktu. Manganın bakış açısında Yuta ön filmin kahramanıydı ve bir süreliğine karakterinin ana olay örgüsünden hiçbir rolü yokmuş gibi görünüyordu. Jujutsu Kaisen karakterleri olay örgüsü veya işleyişte ne kadar sıra dışı olduğuna bakıldığında en güçlü genç büyücülerden biri olmasına rağmen Yuta'nın hikayenin odak noktası olmaması bence şaşırtıcı değil. Çünkü birden fazla ana karakter varmış gibi görünüyor. Hatta hikayenin ilerleyen bölümlerinde Itadori en sonunda ana karakter olduğunu hatırladı falan diye bayağı büyük bir geyik döndü.
Jujutsu Kaisen'in en güzel yaptığı şey neydi biliyor musunuz? Jujutsu Kaisen shonen animelerin aşırı güçlü karakterleri aşırı abartma şeklini onlar hakkındaki tüm hikayeyi yapmayarak değiştirdi. Yani bize güçlü bir karakter gösteriyorlar, o karakterin geçmişini göstermiyorlar. Bu gerçekten çok güzel bir strateji. Şimdi buna çok güzel bir örnek vereceğim. Bunu eski videolarımda da yapmıştım. Avatar Son Hava Bükücü'nün live action'ı yayınlandı ve bunu ben hiç beğenmedim. Beğenmediğim için de video yapmıştım. Kartlardan gidebilirsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Avatar Son Hava Bükücü'yü izleyen herkes kötü karakter olan Lord Ozai'yi bir türlü görmemişti ilk sezonlarda. Ozai'yi bize o kadar kötü olarak anlatmışlardı ki böyle sadece anlatılanlardan biliyorduk ve Ozai bizim hayalimizde inanılmaz bir karakterdi. En sonunda bize bu karakteri gösterdiklerinde de gerçekten kötü karakter bu muymuş falan diye böyle bir heyecan yapmıştı. Anlatılan hikayelerle gerçekten doğru orantılı bir karakteri olduğu için de böyle her şey tam yerine oturmuştu. Bunu birçok yapımda görmüştük. Mesela Pokemon'da Roket takım liderinin yüzünü bir türlü göstermemişlerdi bize. Biz o adam sürekli bir yerde otururken böyle çok efsanevi bir karakter olarak görüyorduk. Bu da izleyicilerdeki merakı arttırıyordu ve merak arttıkça daha çok izliyorlardı. Jujutsu Kaisen insan psikolojisinde tam olarak bunu uyguluyor. Bize karakteri çok güçlü olarak gösteriyor ama bir türlü tam detayları vermiyor. Tam detayları vermediği için de izleyiciler ve okuyucular gerçekten meraklanıyorlar ve hikayeye bağımlılıkları artıyor. Yani bir sonraki bölümde bize gösterdikleri karakterlerin gücü neymiş diye biz gerçekten merak ediyoruz ve bunun açıklanmasını bekliyoruz. Jujutsu Kaisen de sadece Itadori ve Gojo'dan ibaret değil. Zamanı geldiğinde ilgi odağını her karaktere mükemmel bir şekilde dağıtabiliyor. İşte bunun sebebi de bu. Büyük bir ihtimalle birçoğunuz Seven Deadly Sins'i izlemiştir. Bana sürekli soru geliyor, Seven Deadly Sins ile ilgili video gelecek mi falan da gelmeyecek. Çünkü gerçekten video yapılacak bir anime değil bana göre. Tamam, popüler değil. Popüler kültürü çok güzel bir şekilde kullanıp kendisini popüler yapmış bir anime. Ama detaylı bir şekilde incelemeyi hak edecek bir anime değil. Birden fazla güçlü karakter var ve bu güçlü karakterlerin gizemini bana soracak olursanız koruyamadılar. Seven Deadly Sins'teki ana karakterimiz Meliodas. Bize sürekli Meliodas asıl gücü bu değil. Daha gücünü kullanmadı. Kullandığı zaman ne kadar güçlü olacağından haberiniz bile yok falan diye böyle geyik yapıyorlar. Adam o kadar böyle hardcore savaşlara giriyor ki ama bir türlü bu savaşlarda bu gücü göremiyoruz. Hani kullanmıyor. Savaşı kaybediyor, şey diyorlar buna, keşke gerçek gücünü kullansaydın, gerçek gücünü kullansaydı böyle olmazdı falan diye. Bu merak uyandırıcı bir durum değil. Merak uyandırıcılık Jujutsu Kaisen'in yaptığı şeydir. Yani bu taktiği böyle çok kötü kullanırsan da izleyicileri de soğutabilirsin yapımdan. İşte Jujutsu Kaisen'in yaptığı güzel şey bu. Birden fazla güçlü karakter var. Birçoğunu gizli tuttular. Yani gizli tuttular derken biz karakterleri biliyoruz ama arka plandaki hikayelerini bilmiyoruz. Gücünün potansiyelinin nereye gideceğini bilmiyoruz ve hikaye öyle yerlerde dahil oluyorlar ki aa gerçekten güçlüymüş falan diyoruz ve bir sonraki arkta neler yapabileceğini biz gerçekten merak ediyoruz. Şimdi bize Itadori'yi ana karakter olarak gösterdiler. Bu tamam. Ama Gojo'yu, hatta Megumi ve Nobara'yı da kenara atmak, yani bir yan karaktermiş gibi görmek imkansız. Yan karakterleri de çok güzel bir şekilde işleyerek hikayeyi gerçekten güçlendirmeye çalıştılar ve bunu güzel bir şekilde de başardılar.
Yuta'ya dönecek olursak Yuta bu arkta Afrika'daydı. Günü kurtaramayacaktı ancak hikayeye Gojo mühürlendikten sonra dahil edilebilecekti. Yuta ikinci sezonun sonlarında ortaya çıkıyor. Anime uyarlaması mangayı yakından takip ederse, yani mangadan sapmazsa anime, Yuta'yı daha çok göreceğiz yapımda. Gojo mühürlendikten ve her şey parçalandıktan sonra Tokyo'ya geri dönüyor. Hatta birçok olaya da doğrudan müdahale ediyor. Şimdi Yuta neden ikinci sezonda ortaya çıkmadı diye soracak olursanız benim cevabım şu olur. Animede birden fazla güçlü karakter var diye bir sürü örnek verdim ve anlattım. Bu karakterlerin de kendi içlerinde hikayeleri var. İkinci sezonda da Gojo'nun bazı şeyleri anlaması, bazı şeyleri yapması gerekiyordu. Yuta tarihi güçlere sahip bir karakter ve korkulması da gerekiyor. Aynı zamanda saygı duyulan özel sınıf bir büyücü. Sadece Gojo'nun uzaktan akrabası değil, 3 büyük intikamcı ruhtan biri olan Michizane'nin soyundan geliyor. Filmin sonunda Rika'yı lanetli bir iblise dönüştüren aslında kendisi olduğu ortaya çıkıyor. Acımasız lanetli tekniği muazzam miktardaki lanet enerjisiyle hem Tokyo hem de Jujutsu büyücüleri tarafından büyük saygı görüyor. Büyük bir ihtimalle Yuta 3. sezonda merkezi bir rol oynayacak ve zorlu lanet kralı ile destansı bir hesaplaşma için karşı karşıya gelecek. Bunun Yuta'ya hakkını vereceği ve serinin hayranlarını beklemesini değeceğini umuyorum ben. Burada akla gelecek en büyük sorulardan bir tanesi Itadori ile Yuta arkadaş mı olacaklar, düşman mı olacaklar? Yuji'yi koruyan bir kişi vardı, Gojo. Gojo olmadan Yuta'yı kim koruyacak, onu kabullenecekler mi? Çünkü çok güçlü. İlk animeye dahil olduğu zaman onun gücünü görmüştük. Burası da ayrı bir konu ve ayrı bir hikaye olacak gibi geliyor bana. Ama Yuta'nın ortaya çıkışı Sukuna için büyük bir tehdit olacak ve büyük bir sorun yaratacak. Sizin gelecekteki tahminleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.